Aşağıdakilere bak. Nasıl böcek gibi hepsi. Ben de onlardan biriydim işte. <laughs> Buralara çıkmak için neler yaptım. Ama şimdi gözümü aşağıdan alamıyorum.
Aşağı inmek mi istiyorsun?
İstemiyorum. Niye isteyeyim ki? İstemiyorum. Ama inmem gerek. Ortak.
Niye?
Oradan istediğim bir şey vardı. Kapıp gittim sandım. Ama alamamışım.
Niye?
Aşağıda ölü bir adam var. Tutmuş saçından bırakmıyor. İnip o eli açmam gerek.
Ölmüş adam zaten. Nasıl açacaksın elini?
Gerekiyorsa bir daha öldüreceğim. Bir daha. Bir daha.
Hadi o zaman. Beraber inelim sen de.
Yapar mısın?
Tek başıma yapmam. Sen de yaparım ama.
Ulan harbi arkadaş mısın sen de ha?
Var mısın? Hadi.
Ne oldu? Vaz mı geçtin? Aşağıdaki ne olacak?
Beklesin. Vakitten bol nesi var? Mert. Ya sonra yapsak? Tamam, tamam. Tamam, heyecanlanma. Dur bir dakika. Bak aşağıdan rahat bırakmıyorlar işte. Bizim şey.
Mert. Ne istiyormuş?
Çok önemli bir şey diyecekmiş. Ekeyim mi?